Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Ben görünce gerçekten çok hoşuma gitti. Tonus işi bir model yine. E, iki renk kullandım. Mavi tülbente, koyu mavi. Bu ara maviye takıntılıyım. Bilmiyorum, mavi çok hoşuma gitmeye başladı böyle. Renklerde olsun hani, yani fotoğraf çekerken olsun böyle çok canlı çıkması insanın gerçekten çok hani yapası geliyor böyle. Yaptıkça yapası geliyor. Hani modeli çıkardıkça bir de hani bunu hemen o tülbenti hemen bitiresim geliyor. Bu derece yani. Hoşuma gitmeye başladı böyle model çıkarırken falan. Hiç hani hoşlanmayacağım modelleri çıkartırken bile hani çok fazla hoşunuza gidiyor böyle, hemen onu yapıp bitirip takmak istiyorsunuz başınıza. Yani o derece. Bilmiyorum hani artık sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Hani zevkinize uyar mı uymaz mı orasını bilmiyorum. Ben anlatayım. Yapan arkadaşlar da hani buradan öğrenmiş olur yapılışını. Bir oya sayfasında, oya kanalında görmüştüm arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Bakın bu şekilde. Ben arada iki kullandım. Çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle. Bunu anlatacağım arkadaşlar size. Çok konuştum, kusura bakmayın. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Tülbentimin markası Yemeni yazdım arkadaşlar. Genelde oradan kullanıyorum. Söylüyorum zaten oradan kullandığımı. Bu 434, onu da söyleyemedim. 434 altın başak numarasını yazmamışım, çıkartmışım ama rengi tonundan anlaşılıyor zaten. Mavi 335'ti arkadaşlar bu. Hani yine de bakalım şeysine, kağıdına. 335 arkadaşlar. Mavi tonunda. Şöyle 131'de altın başak. Yine bu da mavi açık ton arkadaşlar. Şöyle biz başlayalım. Tığım 21 numara şeyi tığlamamı da iki zincirle yapıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle ipimi sabitledim arkadaşlar. İpinizi sabitleyin. Ufak bir örümcek çekiyorum. Kameramı sabitleyeyim, kusura bakmayın. Bazen kamerada öyle bir sıkıntı oluyor ki arkadaşlar. Gerçekten hani ben bile çekerken zorlanıyorum. Bakın şöyle ufak bir örümcek yapıyorum. Ve 3 kere tığımı doluyorum. Bakın 2, 3. 3, 4. araya girdim tığlamada. 1, 2, 2, 2, 2 arkadaşlar. Sonra bir kere zincir çekiyorum ve 10 tane bakın şu şekilde yapıyorum bakın. Bundan 10 tane yapacağız. 2, 3 olmuş oldu. Yani başındakini de sayarsak 4 oluyor şimdi. Bakın. Bunu da sayıyoruz. Bir saniye. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 10. 11.yi tığlamaya batıp bakın tığlamadan doğru alacağım. Şimdi ikişerli ikişerli çekeceğim oraya ama içinden batmadım arkadaşlar. Hani zincir çekerek çekme yapmadım. Bakın tekrar göstereyim orayı. Bakın şuradakine en son 11.yi bunun arasından giriyorum. Şu şekilde 2 2 2 2 2 2 alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 1 2 zincir çektim. Hemen birinci araya bakın şu şekilde birinci araya girdim. 2 zincir çektim. İkinci araya girdim. 2 zincir çektim. Üçüncü araya girdim. 2 zincir çektim. Dördüncü araya girdim. 2 zincir çektim. Beşinci araya girdim. 2 zincir çektim. Altıncı araya girdim. 7, şöyle 8, şöyle 9. Bakın şuraya girince 10 oldu bakın. Şimdi şu ipimizi buraya tığlama kısmına sabitledim sık iğne yöntemine. Şimdi yine bir zincir çekip küçük örümcek yapıyorum. Örümceklerin boyutu aynı boyutta olsun arkadaşlar burayı yaparken. 2 3 kere tığıma doladım. Şöyle ipimi alayım. Bakın 3 kere tığıma doladım. 3. 4. araya 3 tane kutucuk bırakıp 4. araya giriyorum. 1 2 3 tanesi çıkmış. 1 2 3. 4. araya girdim. 1 2 3 5 kere de çıktım arkadaşlar. Bakın bir tane zincir çektim, ipimi uzattım. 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 En son sayarım bakın. Şu şekilde. Sayalım kaç tane? 11 tane olacak. O 3, 6, 9, 10. 11.yi tığlamamızdan doğru yapıyoruz. Ve birleştiriyorum bakın. Birleştiriyorum. Birleştiriyorum. Birleştiriyorum.
Şimdi iki zincir çektim. Her araya giriyorum bakın şu şekilde. Her araya giriyorum. Şöyle ipimi dolayalım yine. Bakın. Her araya giriyorum. Ya kolay bir model, tunus işi. Sadece üstünü yaparken hani şaşırabilirsiniz ama sonradan elinize alışınca saymanıza bile gerek kalmıyor. Hani mantıken yaptığınız zaman o zaten hani tutuyor arkadaşlar. Şöyle ipimizi sabitledim. Şimdi örümcek yapıyorum bakın. Şöyle. Bu örümceğimiz birazcık diğerlerinden büyük olsun arkadaşlar bakın. Diğerlerine göre birazcık daha uzun. Çok bir tıktı yani. Şu 4, 5, 6 tane zincir çekip bakın örümceğimin arasına batıyorum. Şöyle örümcek yapalım. Şöyle 3, 4, 3 tane kutucuk bırakıp 4. kutucuğa girdim arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim, yine küçük boyutlarda bir örümcek yaptım. 2, 3, tığıma doladım, 3, 4. araya girdim. Bundan sonra ipimi koparacağım arkadaşlar. Zaten burayı anladınız, üstüne geçeceğim. 3, 4. araya girdim. 2, 3, 4, 5. Bakın saymıyorum, ben hızlı yapıyorum burayı arkadaşlar. Üstünü göstereceğim çünkü. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle iki zincir çektim. Üstünü yapıyorum arkadaşlar.
Şöyle bitirdim yeşil kısmını. Şimdi mavi kısmını alıp sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sonra da ütüleyeceğiz. Bakalım nasıl duracak modelimiz. Şöyle şunu alayım. Arkadaşlar hani ellerim kızartısı, şunlar egzama. Benim kış günlerinde ya yaz günde oluyor ama gerçekten çok fazla zorlanıyorum bunlardan. Hani yanlış anlaşılmasın, sonradan kötü yorumlar yapılıyor. Bunu tekrar tekrar videolarımda gerçekten söylemek istemiyorum ama hani her insan bir olmuyor. O yüzden açıklamak durumunda kalıyorum. Şöyle mavi rengimizi alalım arkadaşlar. Bakın ipimi girdim araya, sabitledim. Şöyle aşağıya aldım. 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3. 4 tane zincir çektim. Elimdeki bakın zincirlerin arasına alıyorum. 3, 4 tane aldım bakın. Tığımda 4 tane var. Bir de kutucuk yapmıştım. Oradan girip şöyle 2 2 çekmeye başlıyorum bakın. 4 tane oldu. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Her aradan yine aynı şekilde bakın. Her araya girip zincir çekerek tığımı alıyorum arkadaşlar. Kaç tane olduğunu da sayacağım. 4. Bakın şu dibindekinden de alıyorum bu sefer. Oradan çoğaltma yaptım. Bakın 3, 5. Sonra kutucuğumu alıp 2 2 çekiyorum. 2 2 2 2 2. Bakın. Şimdi bir zincir çektim. Dibine battım. Bu şekilde alıyorum. Bakın. Dibinden aldım. Şimdi kaç tane olduğunu sayacağım. 3, 6 tane tığımda oldu. İçinden girdim. Kutucuğundan girdim. 2 2 almaya başlıyorum. 2 2 2 2 2 2. Şimdi buradan 1 2 3. Üçüncü yapıyorum. Bir zincir çektim bakın. Yine dibindekinden aldım bakın. 2 2 2 2 Bakın. Şuradan çoğaltma yaptım, sayıyorum. 3, 6, 7. Şu içinden girip 2, 2 çıkartıyorum. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Şimdi çıkarttım. Bakın. Şurayı sayacağım size bakın. 1, 2, 3, 4. yerdeyiz. 4. yeri yaparken bu sefer azaltma yapacağız. Şimdi tığımla zincir çektim bakın. İlkinden değil ikincisinden giriyorum bakın. Şu şekilde ikincisinden giriyorum. Şu şekilde. Bakın 3, 6. Şu dibindekinden de girdim. Bakın 7. Şuradan hemen alıp şu şekilde gidiyorum bakın. 2 2 kapatıyorum yine. Bakın. Şimdi bir zincir çektim. Hemen dibindekinden değil en arkadakinden arkadaşlar. Altındakinden yine. Hemen dibinden batmıyoruz. 3 5. Şuradan hemen çıkartıp 2 2 alıyorum bakın. Şurada ben bir hata yaptım. Evet, şurada hata yaptım arkadaşlar. Şimdi dibindekinden almıyoruz. Hemen yanındakinden alıyorum bakın. 2 3 4 5. Şuradakinden de çoğaltma yapmadan direkt dibindekinden girip arkadaşlar şu şekilde 2 2 2 2 2 aldım. Yine aynı şekilde zincir çektim. Bakın 2 3 4 tane oldu. Dibindekinden girip hepsini birlikte çıkartıp artık en dibine doğru gideceğiz arkadaşlar, sık iğne yaparak. Şu şekilde 4 tane oldu. Şimdi şu aralara boşluk olmasını önemli değil arkadaşlar. Çünkü oraya şimdi sık iğne yaparak aşağı ineceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane şu sık iğne yerleri gibi olan yerlerden tunus işinden 7 tane olmuş olacak yani. Bir kere zincir çektim. Hemen dibine battım. Bakın. Sık iğne yapıyorum artık. 1, 2, 3, şuraya da batıyorum arkadaşlar. 4, bir de tabana batıyorum 5. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 4 tane zincir yapmıştım. Onun arasına girip bakın şu ikinci zincirimin olduğu yere bu şekilde giriyorum. İkisini birlikte çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şimdi bir zincir çektiğim yerin arasına girip batıyorum. Bakın yine aynı şekilde tığımın içinden ikisini birlikte çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi hemen bakın şu boşluk kısımları görüyorsunuz değil mi? Oralara girip 5 zincirimizi çekip hemen tek bir seferde çıkartacağız. 1, 2, 3, 5. Hemen yanındaki boşluktan şu şekilde girdim bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yanındaki boşluktan bakın. 1, 2, 3, 5. Hemen yanındaki boşluktan 1, 2, 3, 4, 5. Ya geriye dönüp de yapmaktansa, çünkü o zaman ters duruyor zincirler. Ben bu şekilde denedim. Bu şekilde de oldu yani. Hemen bakın yanında. Şimdi başa geleceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane olacak. 3, 4, 5. Başında bir zincir çektiğim yere giriyorum arkadaşlar. Bakın şuradakinde 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 4 zinciri çektiğim yerde tabanda, taban kısmıydı orası. İkinci zincirin olduğu yere giriyorum. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı başına hemen şu kısma başına hepsini birlikte çıkartıyorum. Tığım elimden <laughs> düştü. Hemen yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ben bunu ütüleyip de size o şekilde göstereyim arkadaşlar. Ve bitirdim arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstereyim sizlere. Akşam çektiğim işi için hani lamba vuruyor, ışık vuruyor. O yüzden tam net çıkmıyor. Şöyle uzaktan tutayım arkadaşlar biraz da. Bakın çok güzel oldu bence. Dediğim gibi ilk başta eliniz alışıncaya kadar hani şunları yapmakta zorlanırsınız. Ama sonradan eliniz alıştığı zaman saymanıza bile gerek yok arkadaşlar. Çok rahat yapılan bir model. Tunus işi bildiğimiz hani patiklerde falan bebek yeleklerinde falan çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Ama oyalarda da gerçekten çok güzel oluyormuş. Bunu oya sayfasından gördüm ben. Bir de arkadaşım bunun değişini yapmıştı. O da çok hoşuma gitmişti. Ben de bu şekilde denedim. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar?
Hani yorumlar kısmında yorumunuzu yapıp beğeni yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Çok fazla uzattım videoyu, kusura bakmayın arkadaşlar. Vaktinizi aldım. İnşallah beğenirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.